Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte nasıl ters takla açmayı size öğreteceğim arkadaşlar. Yani yapabileceğinizi çok düşünüyorum da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Kamerayı yerleştiriyorum. Buradan gözüküyor mu? Bakayım. Böyle gözüküyor mu?
Desire to accomplish
İnşallah gözüküyor.
They want to reach out.
Evet, gözüküyor. Şimdi size bunu açmak, dur. Yastıkları alalım. Sizin bunu şeyde yapacağınız hiç sakın çimenlerde yapmayın arkadaşlar. Evde yapın. Böyle bir şey yapın.
Not only you will
Böyle. Böyle bir şey yapın arkadaşlar. O zaman yapabilirsiniz. Yapma. Şimdi ilk önce başlıyorum. Bu. Ellerinizi böyle yapın. Aynı. Böyle yapın. Bakın böyle. Ellerinizi böyle yapın.
Galiba hayallerimiz
Böyle. Hayır. Bu tabii ki de. Hayır. Bu değil. Yapacağımız şey bu. Yapacağımız şey bu arkadaşlar. Hatta durun. Ben kamerayı şuraya koyayım.
Biz takip edeceğiz. Ayrıca uçak haricinde de geliştirmeyi düşündüğünüz tüm projeler için size yatırım yapmak istiyoruz.
Yapacağımız şey şu. Evet arkadaşlar. Yapacağımız şey buydu.
Yapmaya karar verdik.
Şimdi onun yaptığını nasıl anlatacağım? Gelin hadi anlatalım. Hemen kamerayı şöyle koyayım ben. Durmuyor kamera. Nereye koysam? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Hatta şöyle sırtınız dimdik olacak. Ellerinizi şöyle yapacaksınız. Şöyle iyice aşağı eğilip, ama sakın burada dışarıda yapmayın. Evde yapın. Misafirleriniz geldiği zaman onlara hava atarsınız. Bir şeyler yaparsınız onlara. O da sizden yapmak ister. Siz de beni iyice izleyip benden öğrenip veya benim yanıma gelip benden eğitim alırsanız iyi oluyor. Şimdi şunu yapmamız gerek. Ellerinizi böyle koyuyorsunuz. Ayaklarınızı böyle öyle atıyorsunuz. Bildiğiniz böyle. Elinizi böyle koydunuz. Ayaklarınızı böyle atıyorsunuz. O ayaklar böyle durmayacak arkadaşlar. O ayaklar öyle durmayacak. Böyle sırtınızın her tarafı dümdüz olması gerek. Aynen böyle yine.
Hiç ses yapmadan sakın akşam denemeyin arkadaşlar, sakın. Yapacağımız şey şuydu. Şimdi arkadaşlar ellerinizi böyle koyacaksınız. Böyle ışığa değmeden. Ellerinizi böyle koyacaksınız. Şuraya değeceksiniz tam. Tam arkadaşlar. Kafanız, hatta eliniz şuraya değecek, kafanız şuraya değecek. Şimdi ben size mantığını gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Yap. Böyle ayakta durabilirsiniz. Yapacağım şey buydu. Eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz.